Şimdi bu saçı böyle sardım. Bunu böyle bir otuz beş dakika falan bekleteyim diyorum. Yani evet, otuz beş dakika tamamıyla yeterli olacaktır. Ama öyle bir renk yapmıştım ki platinden sonra. Yani hiçbir kuaförün yapamadığı o rengi yaptım. İşte o renk bu renk. İçerisinde hiçbir kızıllık yok. Ve bebek sarısı gibi, böyle Barbie sarısı gibi duruyordu. Şu diplerini görüyorsunuz. Hatta çok güzel bir ombre de yapmıştım. İnanır mısınız onu bile kullanamıyorum. Çünkü kendi rengim ondan daha koyu olduğu için mutlaka böyle bir e, açıcı yapmak zorunda kalıyorum yine dibine. Yani bu renkten bile, yani bu kuaförlerin yapamadığı renkten bile vazgeçtim. O kadar illallah ettim yani. Nasıl olmuş? <gasps> Ben bayıldım. Bakar mısınız? İçerisinde hiç kızıllık yok. Ve tam istediğim gibi oldu.